Daha dokunmadan kurudu irem Çöllere bir türlü yağmıyorum Yeni bir koşunun başlangıcında Biraz deprem sonrası Biraz şehir hülyası Bir kalp yangınından geriye kalan Siyah gözlerine beni de götür Artık bu yerlere sağmıyorum Pembe uçurtmalar yolladığından beri Sarardı tiryaki menekşeleri Sonbaharın tozlu kafeslerinde Sevgi turnaları yakalıyorum Turnalar gidiyor Ben kalıyorum Avareyim ah, Asudeyim ah, Yorgunum Bilmiyorum neden sana vurgunum Erzurum garında banklar üstünde Uyku tutmuyor karanlıkları Yetik düşlerimi kovalıyorum Gölgeler gidiyor, ben kalıyorum. Bin bir türlü kokuyorsa yaylalar, siyah gözlerine beni de götür. Baharın koynundan koparıp sana, ipek bir mendille sardığım yüreğimle, şehzade gülleri gönderiyorum, umutlar kalıyor. Bütün yelkenlileri, deniz fenerlerini, kaptanları sorgulayan, yanından geçen köheylanların korku tufanına yakalandığını, siyah gözlerine beni de götür. Güneş ülkesinden gelen yiğitler, benzeri olmayan bir dünya kursun, cellat ayrılığın boynunu vursun. usul usul intizarı çürüten Bu hercai diken, bu çılgın arzu Sürüklüyor imkansız muştuların eşiğine gönül vadilerini Bir ağaçtan düşen yapraklar gibi düşüyorum tan yerine Ya topla yaralı kırlangıçları ya da bu vefasız şarkıyı bitir Özgürlüğe giden tutsaklar gibi siyah gözlerine Beni de götür. <laughs>